Bugün Adalet Bakanlığı bütçe görüşmeleri devam ediyor. Sona doğru da yaklaşmış durumda. Ama gerçek bir tartışmanın yapılabildiği, iktidar cephesinden gerçek anlamda adaletin sorunlarına çözüm üretilebildiği bir tartışma maalesef olmuyor. Sadece tartışma yapmak için yapılan bir tartışmadan bahsediyoruz. Çözüm üreten, muhalefetin aktardığı sorunlara dair buraya kafa yoran ve buradan çözüm üreten bir yaklaşım göremiyoruz. Adaletin en büyük sorunu aslında bağımsız yargının olmayışı. Bağımsız yargı olmadığı sürece de neyi nasıl düzenlerseniz düzenleyin aslında tek taraflı iktidarın istediği talimatlarla yürüyen bir yargı olduğu sürece de yargı sorunlarına çözüm bulmaksa mümkün değil. Tarafsız bir yargı olmadığı gibi aslında erkeğe egemen bir yargıdan da bahsediyoruz. Hep biz kadınların söylediği erkek adaletten bahsediyoruz. Dolayısıyla cinsiyetçi kararlardan, kadınları korumayan kararlardan bahsediyoruz. Yine yargı aracılığıyla kadın özgürlük mücadelesine müdahaleden, baskı altına almaktan bahsediyoruz. Kadınları cezaevine atarak özgürlük mücadelesine engel olmaya çalışan bir yargıdan bahsediyoruz. Yine avukat arkadaşlarımızın ruhsatlarını gasp eden, aslında hukuk fakültelerini bitirip stajlarını tamamlamış olmalarına rağmen ruhsatları verilmeyerek mesleklerini yapmasının önüne geçilen bir yargıdan bahsediyoruz. Aslında bir bütün olarak baktığımızda yargı mekanizması bugün itibariyle iktidarın muhalefet üzerinde, kadınlar üzerinde, engeller üzerinde, gençlik üzerinde bir sopa olarak kullanmaya çalıştığı, baskı unsuru olarak kullanmaya çalıştığı bir mekanizmasının ötesinde hiçbir işlevi yok. Bugün çokça sanki çok demokratik bir ülkede yaşıyormuşuz gibi bir anlatımla AKP iktidarı yargıya ilişkin görüşlerini aktardı. Bugüne kadar olanları değerlendi. Ama gerçekten bir hayal ülkesinde mi yaşıyorlar, toplumu mu kandırmaya çalışıyorlar? Bu ülkede yargının, adaletin ağası yokken sanki gerçekten mükemmel bir adalet mekanizmasıyla yaşıyormuşuz gibi anlatıyorlar. Dolayısıyla da aslında asli sorunu olarak erkek egemen yargıdan kurtulmak gerekiyor. Erkek adaletin sorunlarını çözüm üretmek gerekiyor. Kadınları koruyan, kadın haklarını savunan, kadın erkek eşitliğini gerçekleştirebilecek bir mekanizmanın hızlıca örülmesi gerekiyor. Kadın Bakanlığı çok önemli. Bir an önce Kadın Bakanlığı'nın kurulması gerekiyor ve Adalet Bakanlığı'nın bütçesinin aslında yarısının kadınlara ayrılması gerekiyor. Çünkü bu toplumun yarısı kadınlarsa öyleyse bütçenin de sadece bakanlık değil, bütün bakanlıklar için, sadece Adalet Bakanlığı değil, bütün bakanlıklarda bakanlıkların bütçesinin yarısının kadınlara ayrılması şart.
Evet, Adalet Bakanlığı bütçesi görüşmeleri devam ediyor. Sabah Adalet Bakanlığı'nın sunuşuyla başladı bütçe görüşmeleri. Adalet Bakanlığı dinleyen herhangi birisi muhtemelen Türkiye'nin Finlandiya, İsveç gibi bir Kuzey Avrupa ülkesinde yaşadığını sanabilirdi. Sayın Bakan'ın sunumunda Bütün doğrular arka arkaya sıralanmıştı. Olması gereken bütün hukuk ilkeleri arka arkaya sıralanmıştı ve sanki bunlar Türkiye'de yaşanıyormuş gibi bir sonuca ulaşılmıştı. Oysa gerçeklik hiç de böyle değil. Türkiye'de adalete güven yerlerde sürükleniyor. Bazı araştırmalarda adalete güvenin %1'lerde olduğunu görüyoruz. Ayrıca uluslararası endeksler de bunu gösteriyor. Türkiye'de yargı bağımsızlığına ilişkin yapılan araştırmalarda 128 ülke arasında yargı bağımsızlığı açısından Türkiye 123. sırada. Hangi parametreye bakarsak bakalım Türkiye'de adalet yerlerde sürükleniyor. Başlıkları tek tek saysak bile saatleri sürebilir. Cezaevlerinde durum vahim ama sanki cezaevinde hiçbir sorun yokmuş gibi bir sunum yaptı bakan. Yargılamalar vahim, siyasi iktidarın mahkemeler üzerinde inanılmaz baskısı var. Cumhurbaşkanı çıkıp Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin sevgili Selahattin Demirtaş'la ilgili kararından sonra hamlemizi yapar, işi bitiririz dediği bir ortamda yargının siyasetten bağımsız olduğunu söyleyebiliyor. Oysa biz biliyoruz ki sadece bir yerel mahkeme kararını bozduğu için İstinaf Mahkemesi üyelerinin tamamının Ankara dışında sürüldüğü örnekler var. Ankara Cumhuriyet Başsavcısının belirli aralıklarla gidip Cumhurbaşkanı ziyaretinden sonra en son gelinlikle, damatlıkla gidip Cumhurbaşkanı'yla selfie çektirdiklerine de tanık olduk. Yargının bağımsızlığı özetle söz konusu değil. Yüksek yargı mensupları Cumhurbaşkanı'yla beraber çay toplamaya gidebiliyorlar. Araç önüne kadar gelip yerlere kadar eğilip onu yolcu edebiliyorlar. Veya Anayasa Mahkemesi Başkanı dahil hepsi önünü ilikleyerek Cumhurbaşkanı'na saygı duruşunda durabiliyorlar. Bunların hiçbirisine hiç değinmedi Adalet Bakanı. Bütün eleştirilerimizi ayrıntılı bir şekilde dile getirdik. Birazdan Adalet Bakanı cevap verecek. Pek cevap alabileceğimizi sanmıyoruz. Ama sormaya, bu konuda bir toplumsal duyarlılık oluşturmaya devam edeceğiz.